İsmim İsmihan Topak, kırk yaşındayım. beş yıldır taksiciyim, üç çocuk annesiyim. Ee, eşim de taksici olduğu için bu işi yürütüyoruz. Bir sıkıntısı yok çok şükür. Eşimle aynı karardaydık. Şoför çalışıyordu bizim, benim kullandığım arabada. Şoförlerle e, olmadığı için eşimle, ben de köyümde traktör kullandığım için hevesim de vardı. Dedim yani mahallemizin, yani hani yirmi yıldır biz İstiklal Mahallesi'ndeyiz. Yani e, bu işi sen yaparsın diye teşvik aldığım için ben de e, o yol üzerinden hani daha kolayımıza geldi. Hem kendi işimiz, eşim de taksici olduğu için yürütmeye çalışıyoruz. Eşimin müşterileri bile benim cep müşterimi alı, e, şey cep, cep numaramı istiyorlar. Eşim diyor benim müşterilerimi de çalıyorsun diyor. <laughs> Yani böyle bir espri yapıyor. Ee, yani şaşırıyorlar.
Şaşırıyorlar mı?
Bir Isparta gibi yerde, hani küçük yerde bir bayan taksi görünce yani hani bayağı bir gelişmiş, e, yani hani bunu bile gördük. Bunları yaşadık, gör, gör, yani görüyoruz diye e, güzel tepkiler görüyorum. <laughs> Vallahi ben zorluklarını görmedim ama e, sadece bu pandemiden önceki yoğun trafik çok yorucuydu. Diğer türlü e, hani biz eşimle aynı işi yaptığımız için ben e, hem severek de yapıyorum, araba kullanmayı sevdiğim için. E, hani zorluk da yaşamadım. Zaten hani e, Isparta içi küçük. Hani sıkıntı ufak tefek olduğu zaman da eşimi arıyorum ben sadece. <laughs> O geliyor, yardım ediyor. <laughs> Taksici esnaf abiler sağ olsun, hani plakadan bildikleri için hani ben ara yolda olsam hani geneli hep yol verdi. Ben onlara saygı duydum. Onlar bize saygı duydu. Hani e, çok zor şey yaşamadık Allah'a şükür. <laughs> Ya evimiz yakın durağımıza. Ee, ya hani müşteriye gidip geldikten sonra hani bazen evi, bazen işte çocuklar da büyüdü. En küçüğüm sekiz yaşında.
E, İşte açık <laughs> zorlandık ama e, hayat mücadelemiz, biz ev aldığımız için hani borcumuz çoktu. E, eşime de destek olmak zorundaydım. Yani kimseye de muhtaç olmamak için yani e, zaten iş arabada kendimizin olunca yaptım.
Bize şoför ihtiyaç olunca eşim de e, daha önceden aynı köylüyüz zaten. E, köyde traktör kullanıyordu. Dedik hani neden olmasın? Hani hem birbirimize destek olalım, şey olalım. E, sağ olsun hani yaptı bu işi.
Mahallede destek çıktı.
Hani mahallede müşterilerimiz de hani olumlu karşıladı. E, bazı bir ara bıraktırmayı düşündüm. E, hanımın müşterileri işte ne olursun bıraktırma diye müşteriler bize şey yapıyor, baskı yapmaya başladı. Hani aile şeyimiz olduğu için hani ikimizin de ayrı ayrı taksileri var. E, aile şirketi gibi. E, iyi kötü şey yapıyoruz artık. Şimdi birbirimize e, destek oluyoruz. E, eşim bana e, iş konusunda e, sağ olsun desteklerini eksik etmiyor. Ama ben de e, e, evde yemektir, yani yapılacak işler hep beraber. Yani ne iş olsa beraber yapıyoruz evde.
Paylaşıyoruz.
Hep hep beraber yapıyoruz. E, mutlu, huzurluyuz.